Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir paylaşım ve muhteşem görüntüyle sizlerleyiz. Kanal yedi ekranlarının yeni başlayan dizisi Esaret'ten gelen muhteşem Orhun ve Hira paylaşımlarını sizlerle paylaşacağım. Umarım diğer tüm videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Eğer sevilen dizimizden muhteşem fotoğraflar, Orhun ve Hira videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak bildirim butonunu basıp bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilikse bizden bu kadar. Hoşça kalın.